Ve yükselen burcunuz Koç, Aslan, Yay. Yükselen ya da Güneş burcunuz Koç, Aslan, Yay ise hazır mısınız? Bakalım Ağustos ayında sizin neler duymanız lazım benden. Hemen sizin niyetinize kartları çekiyorum. Koç, Aslan, Yaylar. Huzursuz geceler geçirmişsiniz. Bir engelleme durumuyla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Engellenmiş olabilirsiniz. Görmezden geldiğiniz ya da gözünüzün önünde olduğu halde yok ya bu kadar da olmaz dediğiniz her şeyle yüzleşmiş ve acı çekmiş olarak gözüküyorsunuz. Engelleme, bloke durumu varsa Ağustos ayı içerisinde bu kalkabilir. Ve bununla alakalı gördüğüm kadarıyla bir huzursuzluk enerjiniz olabilir. Biraz vicdan azabı çekebilirsiniz ya da karşı taraf vicdan azabı çekiyor mu acaba diye merak edebilirsiniz. Bir yatırım yapma düşünceniz olabilir. Yatırımla alakalı bir şeyleri araştırabilirsiniz. Sil baştan yapacak dedi kartlar. Hayatınızda sil baştan yapacağınız bir döneme gireceksiniz. Ancak ince detaylara, imzalık işlere, görmezden geldiğiniz her konuya dikkat etmenizi istiyorum. Bir anda olsun, hemen olsun, sabırsızım ben ne yapayım hemen olsun istiyorum dediğiniz bütün konularda dikkat. Sadece buna dikkat etmenizi istiyorum. Gelecek kaygısı yaşıyorsunuz ama biraz akışta kalmanız gerekli. Sevgiyle alıp kabul edene de şifa olsun.